AÇÜ T V stüdyolarına hoş geldiniz. Haftanın en önemli gelişmelerini sizlerle paylaşmak için birlikteyiz. AÇÜ T V Haber Bülteni başlıyor. Haber bültenimizi önemli bir gelişmeyle açıyoruz. Artvin Çoruh Üniversitesi'ne bağlı Tıbbi Aromatik Bitkiler Uygulama ve Araştırma Merkezi Bal Akreditasyon Sertifikası almaya hak kazandı. Bu sertifika ile merkezde uluslararası standartlarda bal analizleri yapılabilecek. Şimdi detaylar haberimizde.
Konu hakkında üniversitemizde düzenlenen basın bilgilendirme toplantısında Rektör Profesör Doktor Mustafa Sıtkı Bilgin, Türkiye'de bal üretimi ve arıcılık konusunda Artvin'in önemli merkezlerden biri olduğunu söyledi. Artvin'de bal üretimi ve arıcılık faaliyetleri hakkında istatistiki veriler aktaran Profesör Doktor Bilgin, gerek üretilen bal miktarının artırılması gerekse kaliteli bal üretiminin yaygınlaştırılması ve Artvin balının markalaşması için iki bin yirmi birde üniversite bünyesinde Arıcılık Uygulama ve Araştırma Merkezi kurulduğunu, bu merkezin arı hastalıklarını önleme, kaliteli bal üretimi konusunda üreticiye büyük destek sağladığını anlattı. Rektör Profesör Doktor Bilgin Artvin'e böylesi bir hizmeti kazandırmaktan mutluluk duyduklarını belirterek, üniversitemiz analiz ettiği balları sertifikalandırma yetkisine sahip olmuştur. Kaliteli bal üretimi ve balın markalaşması için çok önemli bir adımdı. Hocalarımızın gayretleriyle bunu gerçekleştirdik. Üniversitemiz, nem, iletkenlik, prolin ve diastaz analizlerinde ülkemizdeki üniversite bal araştırma merkezleri arasında TÜRKAK'tan akreditasyon belgesi alan ilk on üniversite arasında yedinci sırada bulunmaktadır. Doğu Karadeniz bölgesinde bu analizleri yapabilen tek üniversiteyiz. Aynı zamanda sadece Artvin'deki değil Ardahan, Ağrı, Rize, Trabzon, Ordu ve Giresun gibi çevre illerdeki bal üreticileri de üniversitemizde bal analizlerini yaptırabileceklerdir dedi.
Artvin Çoruh Üniversitesi'nde bir yenilik daha hayata geçirildi. Bitki İşleme ve Ürün Geliştirme Merkezi yirmi üç Ağustos'ta düzenlenen törenle kapılarını açtı. Açılışa Artvin Milletvekili Faruk Çelik, Rektör Profesör Doktor Mustafa Sıtkı Bilgin, protokol üyeleri, üniversite personeli ve vatandaşlar katıldı.
Çok amaçlı bir tesis özelliğinde farklı kullanım alanlarına sahip olan tesis, Artvin'in bitkilerinin toplanması, kurutulması ve endüstriyel olarak işlenmesini sağlıyor. Toplanan bitkiler bu tesiste işlenerek nihai ürüne dönüştürülebilecek ve üç aşamalı bir süreçten geçerek Çoruh markalı ürünlerle piyasaya arz edilecek. Artvin'in biyoçeşitliliği ve bitki tür zenginliği sayesinde çok önemli bir konumda bulunduğunu ifade eden Rektörümüz Profesör Doktor Mustafa Sıtkı Bilgin, bu güzide kentimiz Artvin çok çeşitli iklim ve bitkilerin buluşma noktası olmasının yanı sıra eşsiz güzellikteki ormanları, yaylaları, dağları, vadileri, gölleri ve su kaynaklarıyla büyük bir bitki kaynağı potansiyelini ve çeşitliliğini içinde barındırmaktadır. Bu bağlamda Karadeniz ve Kafkasya'nın serhat ve güzide şehri olan Artvin ilimiz, doğal bitki çeşitliliği bakımından Türkiye'de birinci sırada yer almaktadır. Sahip olduğu tabiat çeşitliliği ve güzellikleriyle sadece doğa turizmi açısından değil, organik tarım, hayvancılık, arıcılık ve balıkçılık bakımından da büyük bir değer ve öneme sahiptir dedi. Profesör Doktor Bilgin, Üniversitemiz Bitki İşleme ve Ürün Geliştirme Merkezi, kombine bir şekilde çalışan ve birbirini koordine eden distilasyon ünitesi, ekstraksiyon ünitesi, evaporasyon ünitesi ve sprey kurutucu ünitesi ile donatılmıştır. Ayrıca bitkisel materyalin işlenmesi sırasında sarf ve ortam düzenleyici olarak kullanılan saf su arıtma cihazı ve diğer yapısal destek elemanlar da tesisin bünyesinde bulunmaktadır. Tesisimiz tek seferde beş yüz kilo bitkiyi işleme kapasitesine sahiptir ve gerektiğinde bu kapasite bir tona kadar çıkarılma imkanı da bulunmaktadır.
Artvin Çoruh Üniversitesi'nde açılışlar hız kesmiyor. Üniversitemizde Yaban Hayatı Müzesi düzenlenen törenle kapılarını ziyaretçilere açtı.
Üniversitemiz Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Bülent Sağlam, Yaban Hayatı Müzesi'nin misyonu ve hedefleri ile kent ve bölge adına önemi konularında bilgilendirmelerde bulundu. Profesör Doktor Bülent Sağlam, Üniversitemiz Yaban Hayatı Müzesi esas olarak yaban hayatı konusunda eğitim ve farkındalık çalışmalarına katkı sunacaktır. Bu anlamda okul öncesinden üniversite düzeyine kadar tüm kademedeki öğrencilere ve ilgi duyan herkese yaban hayatını tanıma, inceleme ve bilgi sahibi olma fırsatı sunulacaktır. Müze aynı zamanda doğa turizmi ile ön plana çıkan Artvin ili için önemli bir ziyaret noktası da oluşturacaktır ifadelerini kullandı. Kurdele kesim merasiminin akabinde konuklar Yaban Hayatı Müzesi'ni gezme imkanı buldu.
Üniversitemiz Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Bülent Sağlam, N T V ve yirmi dört T V'de orman yangınları hakkında önemli bilgiler paylaştı. Profesör Doktor Sağlam, yangınların etkileri ve önlenmesi konusunda değerli açıklamalarda bulundu. Detaylar haberimizde.
Yangınların çıkış nedeni arasında insan faktörlerinin en büyük paya sahip olduğunu belirten Profesör Doktor Bülent Sağlam, ülkemizin bir yangın ülkesi olduğu gerçeğini kabul etmek zorundayız. Ülkemizdeki ormanlık alanların yaklaşık yüzde altmışı yangına karşı tehlikeli alanlarda bulunuyor. Yangınların yüzde doksanı insan kaynaklı faktörlerden kaynaklanmaktadır. İhmal ve dikkatsizlik insan faktörüyle ortaya çıkan yangınların temel sebepleri arasındadır. Dolayısıyla yangınlara karşı toplumsal farkındalığın oluşturulması gerekmektedir. Bunun için de küçük yaşlardan itibaren anaokulu, kreş düzeyinden itibaren çocuklarımıza farkındalığın aşılanması gerekiyor dedi.
Artvin Çoruh Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Sıtkı Bilgin ve beraberindeki heyet Macar Saf Kafkasarı ve Bal Yayla Şenliği'ne katıldı.
Camili Köyler Birliği, Macahel Eğitim Kültür ve Dayanışma Vakfı, Macahel Biyosfer Rezerv Alanı Koruma ve Geliştirme Derneği ve Macahel Köyü Muhtarlarının oluşturduğu organizasyon komitesi tarafından düzenlenen şenlikte müzik dinletileri, yarışmalar ve çeşitli aktiviteler gerçekleştirildi. Rektörümüz Profesör Doktor Mustafa Sıtkı Bilgin burada yaptığı değerlendirmede üniversitemiz Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin bal konusunda akreditasyon sürecini tamamladığını ve uluslararası düzeyde geçerliliği olan bal analizleri yapabileceğini söyledi.
Üniversitemiz gündemdeki önemli gelişmelerden etkinliklere kadar birçok konuyu ele aldığımız Haftanın Özeti programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programımızda yeni gelişmelerle sizlerle olacağız. O zamana kadar sağlıkla ve huzurla kalın.